Selamünaleyküm. Şöyle yukarı basına geldik. Makasımızı, bıçağımızı elimize aldık. Kabak toplayalım bakayım. Şöyle yapraklarını keselim. Bıçak, bu sefer bıçağımı unutmadım. Gidiyor. Parası bir de epey olmuş. Hadi bakayım. Şöyle dolaşalım bakayım. Gene karpuzlardan doğru gidelim. Ben karpuzlar meşhur. Leğenime bakın, leğenime. Leğenimi unutmayın bakmasına. Takipçim soruyor. Leğendekiler ne oldular diye. Leğendekiler duruyorlar, ne olsun? Yer verecekler. Yer olacak bunlar da. Epey kurtardım epey. Dibini açtım, açtım, açtım. Ölüye karpuzum, ölüye. İki tane karpuz var tepesinde. Şunun haline bak be. Orada iki tane kurudu. Bu da üçüncü. Kuruyor. Ama bayağı kurtardım, bayağı kurtardım. Açtım dibini, havalandırdım. Tekrar sıkıştırdım. Su döktüm. Hiç kurtuldu gibi. İnşallah kurtulur. Misirim bayağı yükseldi. Otunu kazdık ama. Oluver ya. Kavunlarım öyle. Kavunun bir tanesi de aynı böyle olmuştu. Şöyle içine basmadan gidelim bakalım. Bu patlıcanları da keseceğim tabi. Bunları temizleyemedim. Böyle kesilecek bunlar. Böyle hep temizlenecekler bunlar. Şimdi kabakları temizlemeye geldim ben. Böyle temizlenecekler. Hep yapılacaklar böyle. İş, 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 iş. Yürü bakalım. Böyle kıyıdan kıyıdan gidelim. Ya epeycik var karpuzum ama. İşte. Bismillahirrahmanirrahim. Bak kavunuma ne olmuş, ne hale gelmiş kavunum bak. Su koydum ama canlanmayın. Ne hale gelmiş. Aynı bu, bunu eşi bu kavun aynısıydı. Aynı diktim. Arabada götürdüm de aynı diktim. Ne var böyle olacak bilmem ki, hastalık geliyor, bir şeyler geliyor. Bunları hıyar da diktim ben. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. İlk koparış hıyarlara bakalım. Var mı diye. Ay. İlk koparış ilk. İlk koparış hıyar. Eğri büğrü olmuşlar susuzluktan. Toplayalım da gene olsunlar. Maşallah maşallah maşallah. Olsun. Hey maşallah maşallah maşallah. Allah'ım yoksuzluğunu göstermesin ya Rabbim. Olmayanlara da versin. Biz gördük. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha gelene kadar ben büyüyor. O şunlar büyüsünler yanındakiler. Hadi bakayım. Orada var zannettim. Bunlar bamiyelerim. Ha yeni mancar diktim bunları ama. Bilmem canlanlan bir yol sulamak istiyorlar. Suladılar. Böyle. Bostanım böyle. Köpeklerle, tavuklarla geziyoruz. Şimdi geri bağlamalı. Tavuk.
Bu sefer bıçağımı unutmadım. Böyle bıçağla kabağı kesersin. Böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay Allah'ım şükürler olsun. Verimli bostan, verimli yaparsa oluyor. Demek ki. Şimdi bunları böyle kesersek kabaklara verir kuvvetini. Hem dibi hava alıyor, iyi olur. Şöyle bunları toparlarız bunlardan. Heh. Şöyle. Ot da serin tutuyor. Otları pek yonasım gelmiyor. Ot olursa dibinde serin tutuyor ot. Çok kurak var, çok bu yıl. Allah'a emanet olalım. Ne yapalım bakayım. Her şey Allah biliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güzel beğeni, abone olun. Eşi de dostu da tavsiye edeyim. Böyle bizim gibi. Ben böyle çalışayım. Bak hani iki tanesini çalladık, bir tanesini çallayamadık. Böyle iyi mısırımız iyi Allah'a şükür. Sabahleyin güneş şide şide büyüyor. Hiç yağmur yağmadı hiç. Güzel değil mi? Yazmam iyi mi? Kusura bakmayın. Oh. Tansiyon peşimi bırakmaya. Ha şöyle hem kabaklar güneş görerler. Şöyle. Oh iyi oldu. Beğeniye basayım, beğeniye. Abone olayım, beğeniye basayım. Beğeniye basarsanız iyi oluyormuş bizim için. Paralı değil beğeniye basmak. Beğeniye basıverek. Siz bana yorum yazınca, ondan sonra beğeniye basınca ta mutlu oluyorum. Ta çalıştıkça çalışasım geliyor. Allah razı olsun hepinizden. Allah razı olsun. İyi ki başlamışım ben bu YouTube'a. Çok sevenlerim varmış. Allah bin kere razı olsun. Ben de onları seviyorum tabii ki. Allah razı olsun. Allah herkesi gönlüne göre versin. Çok şükür ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarı yapraklarını alalım şöyle. Bir de sulayamalı bunları da. Tepesinde duruyor baksana.
Çok şükür yarabbim. Baklacıklarım da güzel. Bir şey olsa kül seperiz. Hiç kalmadı şey. Pazı tohumuna septim ya, külü hiç kalmadı. Hiç, çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Kül sepmeyi bahçelere tavsiye ederim. Kuru kuruya sepeyim. Tabii külünüz varsa. Ateş yakıyor, kül olu. Kül olmak bir şey değil ki. Zor bir şey değil ki. Yapılı. Böyle. Bıçak. Kocaman bıçak koydum bak. Kocaman bıçakla kabakları kestim. Allah razı olsun hepinizden. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür Allah'ıma. Allah'ım verdiği sağlıklara şükürler olsun ya Rabbi. Çok şükür ya Rabbi. Çok şükür. Böyle bu otları, tohumları yonarsa olmadan bostandan olmaz da. Hep kayınlam yonardı bunları rahmetli. Kenarlara atardım böyle çoğalmasın diye. Tohum zamanı bunlar şimdi. Çoğalmasın diye yona yona atardım kenarlara. Allah razı olsun kadıncağız. Her şeyi öğretti bana, her şey. 16 yaşında geldim yanına, her şeyi öğretti. Ah kendine kıyamaya, kıyamaya bir şey öğretemeye. Bu da tohum kalmış, kalsın bari. Kurumuş bak ya, tohum olmuş. Bu da ölmüş bak, böyle hastalık geldi. Hep şeylerime hastalık geldi böyle. Öteki ak kabaklar da böyle kuruyorlar. Bal kabaklar da kuruyor. Bunlar susuzluktan değil, böyle hastalıktan. Karpuzlar da böyle kuruyorlar. Ne yapalım, buna da şükür. Allah'ım verdiklerini hayırlısını versin ya Rabbim. Olanlara yemek nasip etsin. Bunu yine veririz. Güzel güzel Allah'ın izniyle yemek nasip etsin. Bunları toplarsa gene döker. Toplamazsa dökmeye atın. O da var. O da var. Toplamayı lazım. Toplarsa döküyor. Toplamazsa dökmeye. Öyle beklemede kalıyor.
Şükürler olsun yarabbim. Çok şükür, bin şükür Allah'ım. Hayvanlara versin. Nasıl? İyi gidiyor mu? Yaptım. Allah aşkına. Aşağıdan gidip yukarıdan çıktım. Göstere göstere yaptık size. Yiyemedik ki baksana. İnsanımız yok yiyecek. Çok şükür. Buna da şükür. Dede kazmış biberlere bakalım mı? Geçenler diktiydik hani. Ay, bak köpekler gidince böyle içinden gidince hayvan olmuyor. Bakalım güzel oradakiler nasıl olmuşlar. Onlara da ilaç vereceğim. İlaç vereceğim derken şey vereceğim. Gübre suyu, gübre suyu gösteririm size gene yaparken. Tavuk gübresinden. Kazmış, çok güzel kazmış buraları maşallah maşallah. Allah razı olsun. O da yağmasa. Kaldı gitti. Güneşe çıkamayan başımın ağrısından. Bütüdüm dediydim. Bütümüş bak. Aferin. Şunları yağmur yağmaz mı? Alırım oradan kenarlara dikerim. Yağmur hiç yağmadı ki. Otlar kurusun diye şimdi sulamayan açık. Bir gün daha dursun diyor. Şey diyormuş, bizim kabaklar hiç olmamışlardı. Sonra kabak diktik ki hiç olmamışlar. Ne kadar da suladıydım onları. Maşallah. Çok güzel yapmış dede. Aferin lan. Vallahi aferin. Şuna bak. Hiçbir tane kesmedim diye bak. Gün doğduları duruyor diye. Aralarını tertemiz ettim diye. Allah'ım şükürler olsun. Bunlar da ak kabak. Keşke yapraklarını yapmadan böyle, böyle olsun böyle. Kemre dökeriz. O zaman olur. Şey sulandırıp da gübre seperim. Tavuk gübresi. Allah'ım çok güzel yapmış maşallah be. Allah razı olsun. Çok güzel yapmış. Heh. Şöyle. Bunun yaprağı olmayınca zarar etmez. Biberleri.
Bu arada 500'e çıktık. Allah razı olsun hepinizden. Mutlu oldum. Allah sizi de mutlu etsin. Yapalım mı bay bay? Allah razı olsun hepinizden. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi böyle yalnız bırakmayın buralarda. Kuyunun yanına geldik. Kuyunun yanına gene. Kuyuyu da göster kızım. Yani dolaşa dolaşa koca bostandan kuyunun yanına geldik. Sizinle tanışmak mutluluk verdi. Allah bin kere razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz öteki videoda. Hoşça kalın, dostça kalın.